ya bir şey söyleyeceğim neden ya şu mu o iyi bir kasa köye pişirmiş gerçekten abi. O. ya bu nedir ya dur size yayın vereceğim biz diye hmm. yenir Abi acıkacağız. Sen acıkabilirsin Abi kardeşim. Acıkacağız. Benim hiç umurumda değil. <gülüyor> <gülüyor> Öf. Protein, oh. Protein protein Johnny. Dur bir Şurada şurayı alayım. Züppa. Bana mesaj atmışlardı. Sana da atlar mı Mert? Bir ara çok izliyorduk ya. Ee? Onun, onun, bir tane ekibinden mi, köyünden mi ya da e, akrabası mı? Hani İzlediğinizi izliyoruz. Ha izlediklerinizi biz de izliyoruz. Menim demiş, izlediğim bütün videolar senin videolarınla aynı falan. Bir şeyler yazmış, anlamadım. Ama demiş ki arkasından da bekleriz. Gelin ağırlayalım. Gidek. Gidelim gidek, böyle gidek. oğlum. Bir tas taşacak geriz orada. Vallahi güzel olur lan. Çok güzel olur lan. Başlatıyorum bakayım. Yenmez bu, niye yenmesin oğlum? Kokareç gibi götüreceğim. Bak şiş yapmış. oh Kanıma ağrı <laughs> Ortamı kes ama. O bu abi yer mi değiştirmiş? Böyle bir yer var mıydı onun? Yoksa farklı farklı yerlere mi gidiyor? Değiştirmiş olabilir. Böyle değil de bizim eski izlediğimiz. Ay şeyi hesapladım. Hani o kadar taş Yo, bir... aynı yer aynı yer. Aynı yer mi? Evet evet aynı yer. Bak bak çekim teknikleri falan değişmiş ha. kaç hayvanı katletti o <laughs> tıkşakları toplamak için. <laughs> Çok güzel yer ya. Aynı yermiş. Arkadaşlar bu bir besin ya. Bak hayvanları nasıl kandırıyor. <laughs> Altı ay sonra. Da... Altı ay sonra şiş kebap. Müthiş bir ortam. İnsan çok özeniyor. Bir tane Reels gördüm geçen gün. Akıntılı bir yerden yavrunun bir tanesi düşüyor. Ulan ne vefalı işte ana yüreği. Bir tanesi akıntıya kapılıyor düşüyor aşağıda o böyle yalıyor. Anne düşünüyor düşünüyor arkada 6-7 tane yavrusu var. Sikeller lan diyor anne bir atlıyor aşağı arkadan da diğerleri pıt, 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 pıt Sonra buluşuyorlar bir yerde o seviniyor küçük olan. Devam ediyorlar. Çok güzel bir video durum artık sus be, amcık. Sohbet. Bizim video izleme şeklimiz bu baba. Kendin, bak sana linki atayım, tek başına izle al. Yumurta seni. Baksana şişlerini bile kendi yapıyor. Bence içerik mesela baba anladın mı? Hani şişimi de kendim yapıyorum. Köye bak lan, nasıl bakıyor. <laughs> Ben bu telden zıpkın yapıyordum işte, şemsiye tellerinden. Sivrileştirecek onu değil mi şimdi? Tabi. Aynen. Bak tam olarak bunu yapıyorduk işte zıpkın üretmek için. Ya sen bayağı kendin yapıyordun zıpkın. Tabi tabi. Bana zıpkın almıyorlardı, izin vermiyorlardı. Kendim yapıyordum şeyden. Elektrik borusundan, elektrik borusundan. Böyle yay ile sapan gibi. Şşt. Skorpit vurabiliyorum ama. Oh. Lamp taşakları. Lamp kuzuydu değil mi lan lamp? Hmm. Oh. Bizde yok değil mi? Bir yerde hiç denk geldiniz mi Türkiye'de? Kasapta var abi. Ne? Kasapta var. vardır ya. Satıyorlar ki bence iyi yiyorlardır yani. Ben, sen bir yükseldin gibi yiyorsun gibi. Yok yok yemiyorum da. <laughs> Kasapta var yani yoruyorum. Antep'te çok yeniyor demiş biri. <laughs> Lezzetli bence mi? Bence böbrek gibidir bunun tadı ya. Bence de öyledir ya. Böbrek gibi baksana. Oh. Nerede <laughs> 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 attığında karnım ağrıyor. Arı da üretiyor bak orada bal. Bayağı yiyen varmış lan, ben hiç hakim değilim. Kalın olsun arkadaşlar, neye benziyor ya? Neye benziyor bu acaba? Tavuk eti gibi değil mi? Ya? Bence atıyor, <laughs> yiyen yoktur şu chatte. Bir tane bile yoktur şu sap chatte ya. Aşağı Bir... benziyor yazıyor. Billur gibi abi çok bir tadı yok. <laughs> Buna marul mayonez gider. Benim stil. Ma marul gitmez abi ya marul ne? Gider gider. <laughs> Ekmek marul. arası daşacak marul mu yapacaksın abi ya? Tamam oğlum ekmeğin arasına koyacaksın onu marul <laughs> mayonez. Yapıp yiyeceksin. Deneyek mi lan bugün? Deneyek lan. Bakayım ne işte bak. Sucuk gibi izle öğren yaparız. Tamam tamam. Bak bir sürü baharat. Kimyon mimyon alayı var orada. Tuzu döktü. Karabiber. Kekik herhalde. Kekik mi? Karabiber mi? Paprika o. İşte baharatını vermezse yavan kalır bu ama. Reçili. Reçili pepe. <laughs> Daşak gömme. <laughs> <laughs> Buna folyoyu bir saracan, Yağlı kağıt. Gözün <laughs> içinde 20 dakika. Orno yıl. Mısır ya mı bu? <laughs> oh. Şimdi bütün köye yedirecek mi bunu? Onu bekliyorum ben. Mantarlara bak. Kedicik bekle geliyor. Kedi bir yiyecek gibi kedi. <laughs> Buyruk ya. Bak zam yapmış hep. Yo iyi lan fiyatlar hala oraya göre. Ekmek tatlısı 42 dolar mı? Ya bıçaklarla diğerlerinin oranı çok değişik. Taslar falan 60 dolar, bıçak 50 dolar. Ya el yapımını ya belki. Hmm. Ya da ahşabı iyi. Bir kuyruk ya iki taşacak, ya da üç. Her bölüm yapacak? Yok lan dört yaptı. Üç. Eş fullleyecek o zaman, araya daha koymaz herhalde. Oo patatesi de kendi çıkartıyor. He. Neler gömülüyor. güzel oldu yalnız. <laughs> Fazla destek yanına da bir kola. <laughs> Üstüne de bir sigara yaktım mı onun? Çok güzel kaliteli çedar var ya bizim abi. Lavaş gerinin çedarıyla bir saracağım bunu. Çok merak ediyorum tadını ya. Aklıma da o bufala taşşağının yüzünü öküz taşşağı mıydı? Çocuğun yüzüne vurur fotoğraf vardı ya bir tane ağlıyordu. <laughs> o bakmadı beni güzel <laughs> güzel <laughs> patatesz de takıyor ya O da bir gönderme olabilir. <gülüyor> <gülüyor> <Oha>. <gülüyor> Kurutma taşak. <laughs> Üstekini de inşaat demirinden yapmış. <laughs> İnsan bir yıkar abi onu. Lezzetini öyle vitaminini öldürür. Bu yenir yenir güzel olur bak. Bence de bir lezzetli duracak. Canı çıktı hayvanın ya. Süper. O çay mı? Bak çetti burada baya baya kesin tatmalısın diyenler var. Yalan söylüyorlar mı bilmiyorum ama ben yerim vardı ben çekinmem ya. Ne olacak? Taşşak açıklaması yapacağız diye üyelik açtım, abone oldum. Tadı kokoreç gibi kekikle falan yapılıyor. Rakıyla ile falan oh. çok yeniliyor. Meze kıvamında efsane tadı demiş. Embenefit. İyi lan. Bırak önemli değil baba. Kolayla iyi gidiyor mu? Ekmek arası yapınca şöyle lıkır lıkır gidiyor mu? Özlemişsindir Mert çay iş, muhabbetini. <laughs> çay Abira. kültürüyle içmiyoruz ya biz içiyoruz. Buz <laughs> gibi oluyor amına. <laughs> İşte evet aslında ekibe yapacaksın bir iki kişi bilecek. Geri kalan tavuk eti diyeceğin yani. Hani tavuk yaptık arkadaşlar ekmek arası. Lambur lumbur yedireceksin. Ondan sonra videoya çekeceksin yorumlarını. Oğlum çok iyi olmamış falan. Böyle kordayı düşsene aradım. Hm. Falan demiş. Onu yaşattıracaksın ona. Sonra çiğ halinde önüne koyacaksın. Ben serinledim. Zaman serinlik geldi. Bir de öyle kokoreç falan sakat atma katat sevmiyor ya Kordi. Adam harbi ömrü kasıyor şu an ya. Ömrü uzuyor adamın. nardoba. Ekmek bambalık bu Mert yaptığım gibi o. Evet. Bak bir, bir tek biber koymadım ben. Ha bak diyor ki abi bizde Azerbaycan'da hemen hemen her kebapçıda vardır. Bu bir kere yedin mi bir daha tadından doymazsın demiş. <laughs> Nasıl bir o İbrahim? Sen ilk, ilk bir ne yaptın lan? Kim lan? Sen An Oğlum elimle besledim ya sizi salatanın suyuna bana bana. Ha ha ha. Ankara'da. Ama bu salata değil ki kebap yapmıyor mu bu? Ya kebap yapıyordur da benim aklıma o salata düzeni geldi. Ha. salata iyiydi. Ay ay. Kordi uyanıp uyanıp yemiş ya hep bana bana. Kordi yam <laughs> sabah kalkıp salata <laughs> yiyordu bebe. Be. bir de onu buzluğa attık böyle bir soğudu onu suyu. Böyle alacaksın ekmeği. Lıps lıps. Oh. Bız Ne kullanıyor ya? Ee, mısır oyağı herhalde burada ince nokta. Hadi veren o. Oh. Ve soğanları kavurdu. Oldu gibi bak oldu. Çıtır çıtır mı, At, sulu bu, sulu ateşi mu? Ateşi nerede o, nereye attı çözün... Oh. Vallahi çeşit Bak kendi rengine gelmiş. O tavuk sanmaz kimse. Hayır sonra. bu şu an herhalde dışını marineledi. Şimdi pişirecek asıl. Hayır oğlum bunu böyle servis yağda etmeyecek. yapacak. Bunu böyle yağda dışlarını falan ya kesecek. Ya. Yağda çevirecek onu tabii canım. <laughs> Ateşte bir kazanda pişmiş dana kuyrukları diye yukarıda video var. <laughs> ...da yine var ne yok. Kuyruk da içemedim ha. Ben de hiç öyle şeyler yemedim. Ben beyin meyin de yemedim ya hatırlamıyorum hiç. Ben bir böbrek yerim. Yediğimi hatırlıyorum. Ne kadar yani? Kureç, erik de attı işin ha. Alıç diyor herhalde lan. Alıç mı erik mi? Erik o ya. Sarı erik değil mi o ya? Aliça diye bir şey yazıyordu. Alıç mı acaba? iyi bak anlamazsın bak. buradan. Mantar gibi oldu. <laughs> şimdi abi şaka değil şimdi bu daşşak kebabı mı oluyor? <laughs> Öyle ya. Daşşak kebabı oluyor bu değil mi? Evet. Görünüş itibariyle taşak değil mi Mert? Dil Hayır, Gerçek taşak. Dil çok severim. Nasıl taşak? Baya... Nasıl? Oğlum sabahtan ya, beri biz sen... taşak, ne izliyoruz taşak? Sen, ne izliyorsun sen oyun mu oynuyorsun de? arkadan oğlum? Abi tavuk değil miydi ya bu? <laughs> Yok lan taşak oğlum. <laughs> Bayağı taşak ya kuzu taşak. Ayda. <laughs> ben de niye diyorum öyle mantara benziyor? <laughs> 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 Anarsın. Harbi yenir bu. Ben bunu abi. yerim bu arada. Ben de yerim. <gülüyor> Çok yenirim <laughs> <atletmem gülüyor> yani. Bir köşesinden başlarım. Suyunu bir bakarım önceki gibi. Suyu nasıl? Anladın mı? Oradan anlarım. Oh. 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 Ah. Yar bakayım abi kendi atacak mı onu kıtır kıtır. Direkt bir ye bir tane abi ya. E ortadan gömecek adam, o ya. Adam adam <laughs> Oo. Ooo. Harpuzun yanına koydu bir de taş ya. Vücuttaki etkisi nasıl acaba bunun? <laughs> nasıl etkisi olacak lan? <laughs> Şifalıdır. Aşağı Şifalıdır. abi ya mesela. <laughs> Yiyen bir daha bırakamıyormuş eminim. Allah Allah. Çok taşak yapmış bu arada. Bu hep, Depsi tek başına yiyemez. Abi zaten köyle yiyorlar. Dağıtacak abi. dağıtacak. Ya abi bir yarısını ısırıp içini gösterse keşke ya. Öyle lokum gibi mi ya yani nasıl? Bak Zübba. süper. Süper. Bu akşam bu köyde deprem var abi. <gülüyor> Aa geliyorlar. Çocuklar, <laughs> geliyor. abi ne pişirdin? Ye oğlum ye. <gülüyor> <gülüyor> oh. Allah görüntüsü güzel. Görüntü güzel evet. <laughs> bak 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 tavuk gibi gördün mü? Harbi tavuk gibi bir şey var. ya. abi. <laughs> Taş fenalaştı gibi. <laughs> çok beğenmemiş <Böbe kusacak gülüyor> gibi. <laughs> <laughs> Bebek kusacak gibi. Orada daha söylediler gibi. galiba. Hayılıyorum. <laughs> Taş şak demeye bayılıyorum. Yani, <laughs> <onaz mı gülüyor> ya nasıl bir şey. İyi çocukların karnı doyuyor. <laughs> <laughs>